Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun en yakın isimlerinden. Ki ben daha önce söylemiştim, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun en yakın isimlerinden biri olabilmek için, C H P'de yükselebilmek için provokatif eylemler içerisinde olmak, halkı kışkırtmak gerekiyor herhalde diye bunu aktarmıştım. İşte yakın isimlerinden C H P'nin sosyal medya uzmanı Mücahit Avcı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın isimlerinden sahabe efendilerimizden Uhud şehidi Musab bin Umeyr radıyallahu anh'a hakaret ediyor. Bakın ne diyor. A K P Gençlik Kolları yayınladığı videoda gençlere sen Musab bin Umeyr'sin diye sesleniyor. Musab bin Umeyr, Mekke'nin en zengin ailelerinden gelen, şatafatı ve gösterişli giyinmeyi seven biri. Bu dönemde yaşasa şüphesiz A K P Gençlik Kolları Başkanı ya da ihale takipçisi olurdu diyor. Bu aşağılıkça paylaşımı C H P'nin sosyal medya danışmanı yapıyor. Altını çiziyorum C H P'nin. Ki birazdan aktaracağım. Bunların geçmişi de böyle, bugünü de böyle, dedeleri neydi ki, torunları nasıl olsun, bunları aktaracağım. İyi idrak edelim. Uhud Savaşı'nda şehit olmuş, kefeni dahi olmayan Musab bin Umeyr, davası uğruna şatafatı, lüksü, zenginliği, ailesinden kalan o işte sözüm ona şanı, şöhreti bırakıp Allah yolunda gerçek şana layık olabilmek için bunları elinin tersiyle iten bir yiğit. Ama buyurun C H P. Buyurun C H P. Bir tek bu değil ha. Bu arada bunun geçmişini biraz aktarayım. Bu devlet düşmanlığı yapan birisi. Hatta bu yüzden gözaltına alınmış birisi. Beşiktaş'taki terör saldırısında bu kişi, tabi araştırdım. Ne paylaşmış biliyor musunuz? Bu işte bir MİT yeniği var. Saldırı için söylüyor bunu. Sonra zaten gözaltına alınıyor. Ama tabi serbest sonra. Devlet yaptı diyor yani açık açık. Bunların diyorum ya, devlet düşmanlığını buradan görebilirsiniz. Bunların ben söylüyorum, bunların ne milli değerlerimizle alakası var, ne manevi değerlerimizle, ne devletimizle falan yok. Yok kardeşim, yok. Ha şunu da aktarayım. Helal süt emmiş on yedi avukatımız bu şahıs hakkında, yok bu şahıs demeyeyim, altını çizeyim de özellikle gençlerimiz görsün. C H P Genel Merkez Danışmanı. C H P Genel Merkez Danışmanı. C H P'nin danıştığı isim. C H P'nin danıştığı isim sahabe efendilerimize hakaret eden, alay eden isim. Evet, ona danışıyor. Bunu iyice anlatalım gençlerimiz. Ben diyorum ya, milli manevi değerlerimize alakaları yok. Yani, o isim. Alakaları geçtim, düşmanlık ediyorlar. Ha. O ismi hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuyorlar. İnşallah gereği yapılır. İnşallah. Bunların danışman olabilmesi için, C H P'de yükselebilmesi için herhalde bakıyorum işte mantıken ya devlet düşmanı olacak. MİT yeni var diyor ya. Terör örgütünün yaptığı şeye devleti yıkmaya çalışıyor. Bu kadar, bu kadar iğrençleşiyor, bu kadar aşağılıkça paylaşımlar yapıyor, evet. Ya böyle olacak herhalde. Ya işte bel altı vuracak, halkı kin ve nefrete sürükleyecek. O işte kışkırtma, olay çıkartı. Böyle isimler olması gerekiyor. Çünkü bakıyorsun, düşünüyor insan mantıken. Genel Başkan yardımcılarına bakıyorsun, Cumhurbaşkanı'nın eşine, kızlarına nelere kadar hakaretler, bunlar yükseliyor. İslami değerlere saldıranlar bunlar da el üzerinde tutuluyor. Çünkü bu şekilde bak bel altı dedim mesela, bir örnek daha vereyim.
M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli ile ilgili attığı tweet.
Avcı, M H P liderinin düştüğü videoyu kırmızı halıda kafasının üzerinde yürüyen şahıs pozuyla sosyal medya hesabından paylaşmış, tepkiler ardı ardına gelmişti.
Kırmızı halıda kafası üzerinde yürüyen şahıs. Bunu M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli hakkında bunu paylaşıyor. Sonrasında ne mi oluyor sonrasında? Onu aktarayım. Çok üzüleceğiz ama. Şöyle yapayım da anlayın şimdi aktarınca. <sighs> Sonrasında bu masumcuk meydan dayağı yiyor. Dövülüyor efendim. Neden dövüyorsunuz? Soralım kamera önünde. Neden yapıyorsunuz bunu? Evet. Dayağını yiyor efendim. Sonrasında herhalde bu yaptığı yanlıştan herhalde akıllanıyor. Dayaktan dolayı demeyelim de biz yine. Akıllanıyor, özür diliyor herhalde. Üzülmüş. Artık beyin hücreleri yerine geliyor. Nöronları falan çalışmaya başlıyor. Ulan ben ne yapıyorum, ne ediyorum diyor herhalde. Sonra özür dilemiş efendim. Evet. İşte böyle akıllanmış mı ne yapmış yani yapmasalardı falan diyeyim de ben kameranın. Ya. Gerçi bunların dedeleri neydi ki bunlar ne olsun? Ya bunlar İslam düşmanlığıyla dolu, ağzına kadar dolu bir parti. Bu kadar nasıl rahat söylüyorsun ya, sen neye güveniyorsun? Ya ben belgelerime güveniyorum. Bin tane bunların. Sadece şey değil ki iki bin on sekizde Önder Sav'ın Hazreti Peygamber Efendimiz'e neler söylediği, onun öncesi tarih. Hatta gelin birkaç örnek vereyim ama önce aklıma şu geldi. Bir, az önce Kemal Kılıçdaroğlu Twitter'da bir tweet paylaşmış en son. Hak gelecek, batıl zahil olacak diyor.
Korkuyorlar. Korksunlar. Hak gelecek, batılı zail edeceğiz, yok edeceğiz batılı. Adaleti getireceğiz bu ülkeye.
Hak dedi C H P. Ya Allah'ım güler misin ağlar mısın? Böyle kafayı yersin ya. Bir de diyor ki erken seçim olmalı, korkuyorlar. Korktuklarından gelmiyorlar, korkuyorlar.
Demokrasiye inananların talebidir erken seçim. Ne korkuyorsun? Milli irade, milli irade diyorsun. Milli iradeye gitsene, hakemliğine başvursana. Korkuyorlar. Korksunlar.
Kork, kork, korkmayın. Niye milli iradeden korkuyorsunuz? Ulan adam seçilmiş ya. Bu adamda herhalde şey var. Bir de alkışlıyorlar ya. Ya bir görev süresi var. Sana ne? İster getir adama bak. Kafasına göre gelmiyorlarsa korkuyorlar. Ya sınıf başkanlığı seçimi olsa arkadaşlar sen der geri zekalı mısın? Arkadaşına söylüyorum. Sınıf benim mesela benim arkadaşım olsa diyeyim de hani şey olsun. Yani geri zekalı mısın? Ben göreve gelmişim. Niye ben bir daha şey yapayım? Korkuyorlar. Hak gelecek, batıl zahir olacak diyor. Neyse o, o onun üzerine bile konuşulur yarım saatte. Gerek yok. Şimdi bunların tarihine bakalım. Biraz örnekler vereyim. Özellikle gençlerimiz görsün. Araştırmayan gençlerimize falan da aktarın. Paylaşın ki videolarımızı görsünler. Bakın. Şemsettin Günaltay, C H P milletvekili. Ayetler bizi alakadar etmez. Ahmet Sevengil, C H P milletvekili. Allah'ı da sultanlarla birlikte tahtından indirdik. Haşa. Kemalettin Kamu, C H P milletvekili. Kabe Arap'ın olsun, bize Çankaya yeter.
Şeref Aykut, C H P milletvekili. Ayet ve hadis saymakta mana yoktur. İslam çökmüştür. Onur Öymen, C H P milletvekili. Atalarımız maymundan gelmiştir. Canan Arıtman, C H P milletvekili. Başörtüsünü Sümerler'de fahişeler takardı. C H P Genel Sekreteri Önder Sav. Bir önceki Genel Sekreter, eski değil. Boş ver, Araplara para kaptırma. Bakarsın Muhammed orada bırakmaz seni. Buraya göndermez. Sen yine de şey yapma. Yeni yani, daha yenisini söyledim. Abdullah Cevdet, C H P milletvekili. Mekkeli Yobaz. Falih Rıfkı Atay, C H P milletvekili. İslamiyet denince aklıma çorap kokusu gelir. İşte yine eskileri söyledin. Ya yenilerini milyon kez aktardık. Ayrı ayrı videolarla aktardık. Daha geçtiğimiz dönemde Türkçe ezanı yine getirdiler gündeme. Türkçe ezanı. Ayasofya'ya geçtik. Sultanahmet de müze olsun. Müze olması gerekiyor. Bunları söyleyen daha geçtiğimiz ya birkaç ay öncesinde olan şeyler. Ya şimdi sizin hiddetime bakmayın. Birileri aklıma geliyor da ya, ya böyle bunların bak
Topkapı Sarayı da müze olarak korunmalı. Ayasofya'dan müze olarak korunmalı. Hatta Sultanahmet de müze olmalı. Çünkü bunlar artık bizim kendi şeyimiz değil, kendimize özgü değil. Bunlar insanlığın ortak mirasıdır. Anayasamızın altmış üçüncü maddede bunu öngörüyor ve esasen laik Türkiye Cumhuriyeti'nin evrensel değerleri benimsemesi açısından da dünya ölçeğinde bunlar mirastır. Biz şuna inanalım, hepimiz anayasa madde seksen bire göre anayasanın üstünlüğüne, hukukun üstünlüğüne ortak ant içmiş bulunuyoruz.
Tekrar bir cevap vermeyeceğiz. Sayın Kaboğlu'na söyleyeceğim şudur. Kendileri iktidara geldiklerinde yapabilirlerse Sultanahmet'i müzeye çevirirler. Sayın Kaboğlu aslında bir zihniyeti ifade etti. İmkan olsa diyor, elimizden gelse Sultanahmet'i de diyor müzeye çevireceğiz. Ayasofya'ya yaptıkları gibi.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Diğer önerge yok diyor.
Cumhurbaşkanı aday yaptığı isim başörtüsüne karşı imza vermiş. Daha yeni bunlar. Eski değil. Aynı isimler.
Asla ve asla solcu mu sağcı mı diye bakmayacağız. Türbanlı mı türbansız mı diye bakmayacağız. Asla böyle bir derdimiz yok.
Kadın saçı erkekte şehvet duyguları uyandırdığı için bunun kapatılması gerekir.
Sayın İnce, lütfen istirham ediyorum.
Neden kadınların saçını kapatıyoruz? Erkeklerin gözünü bağlayalım. Daha doğru bir çözüm olur.
Onu takar ya da takmaz. Onun yaşam biçimidir o. Ama bu özgürlük değildir. Hatta bir özgürlükten vazgeçmektir. Saçını açma özgürlüğünden vazgeçmektir.
Üniversitede türban takıp giriyor kız çocuklarımız. Hükümet, başbakan niye bir açıklama yapmıyor? Kamuda olmayacak, ilköğretimde olmayacak, orta öğretimde olmayacak diye niye bir açıklama yapamıyor? Niye yapmıyor? Sayın Cumhurbaşkanı niye konuşmuyor? Sayın ne oldu da iki resepsiyon bir resepsiyona indi?
Yani bu kamuda çalışanlara da türban taktırmanın, ilk öğretimdeki çocuklarımıza da türban taktırmanın Çankaya'dan başlangıcı mı acaba?
Şimdi niye? Halkı dinden yanaşmak. Hani diyor dini siz kullanıyorsunuz. Asıl onların alakaları yok ama kalkıp işte seçimden önce başörtüsü dağıtıp yeni bunlar. Sonra yırtmalar vesaire. E bunları gördünüz zaten. Hadi bak eskiyle yeni arasında da bir bağlantı kuralım. yirmi sekiz Şubat. Hani yirmi sekiz Şubat'ta biz mağdur olduk. Asıl biz olduk diyorlar ya, böyle saçma yalanlar atıyorlar ya. Hemen sonrasında getirdikleri milletvekili Nur Serter. Nur Serter kim? Niye bunu söyledi? Nur Serter yirmi sekiz Şubat'ın baş aktörlerinden. İkna odaları var ya, başörtülü kızlarımızın örtüsünü çektikleri o. Heh, o ikna odalarını kuran kişi. Hatta sorulan pişman olmuştur belki, ondandır. Yok. Soruluyor. Hayatımda yaptığım en iyi iştir, en onurlu iş budur diyor. İşte C H P bu. Ondan sonra rahat rahat İslam diyor. Yani daha ne diyeceksin? Ha, Necip Fazıl ne demişti? Üstad. C H P bir parti değil. Türkiye dinini, dilini ve özünü kaybettirmeye memur bir katliam müessesesidir. Üstad Necip Fazıl Kısakürek. Bunları söyleyince ne kadar da oturuyor değil mi? Cuk diye. Allah bunları ıslah eylesin. Gereken de yapılsın. Gençlerimiz de bu gerçekleri görsün. Rica ediyorum Facebook, Twitter, Instagram neresi olsa paylaşın ki görsünler. Maalesef bunları göremiyor. Geçmişi araştırmadıkları için. Bizler aktarıyoruz, en azından ulaşsın inşallah. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdınız. Allah razı olsun. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Zil ikonundan tümünü işaretlerseniz videolarımız anında bildirim olarak gelecektir. Hem de kanalımıza destek olmuş olursunuz. Videoyu da beğendiğiniz zaman önerilenler videosuna çıkıyor. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Instagram'dan et Melih Esat Açıl olarak takip edip oradan da iletişimde kalabiliriz. Katıl butonundan da kanalımıza destek olursanız daha gelişmiş bir şekilde karşınızda oluruz. Ee, şimdiden de çok teşekkür ederim. Durumu anlar için söylüyorum. Melih Esat Açıl et gmail'den iletişim, reklam, sponsorluk her konuda bana veya video fikri falan da yazabilirsiniz. Evet, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanet olunuz.